Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Uluslararası Gastronomi Festivali'nin dördüncüsü bu yıl yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Eylül tarihlerinde ‘Rota yeniden oluşturuluyor’ temasıyla Merinos yerleşkesinde düzenlenecek. Bursa'dan habersiz kalmamak için Ulubursa'yı takip etmeyi unutmayın.
Rota yeniden oluşturuluyor temasıyla geçmişten geleceğe uzanan bir mutfak yolculuğunu Bursa dördüncü Uluslararası Gastronomi Festivali ile başlatmanın da hep birlikte heyecanını yaşıyoruz. Atatürk Kültür Merkezi Merinos yerleşkesinde, Merinos Parkı'nda düzenlenecek festivalimiz dört ana eksen etrafında çok katmanlı bir deneyim sunacak. Gastronomi, ekonomi ve tarım, sosyal gastronomi, kültür, sanat ve gastro turizm ekseninde gerçekleşecek olan festivalimiz yalnızca şehrimizin merkezinde değil, Mudanya'dan Karacabey'e, İznik'ten Orhaneli'ye kadar tüm ilçelerimize yayılarak adeta Bursa'yı bir gastronomi sahnesi haline getirecektir.